Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni gelen güncelleme hakkında neyi nasıl yapmamız gerektiğini göstereceğim. Neyin ne olduğunu açıklayacağım. Öncelikle Ayrık Diyar'da sadece rank kasabiliyoruz artık. Gün kentinde rank kasamıyoruz çünkü gün kenti eğlence moduna dahil olmuş. Artık ranklarımızı Ayrık Diyar'da kasacağız. O zaman hemen oyun içine geçip gelen minikler hakkında size bilgi vereceğim. Evet arkadaşlar, talim alanına geçtik. Öncelikle size bahsetmem gereken şeyler skill puanları. Bu skill puanlarını artık oyun içerisinde seviyemiz geliştikten sonra kendimiz geliştiriyoruz. Tek tek yapıyoruz bunu. Savaşta unutursanız biraz naneyi yiyebilirsiniz. Ulti süreniz vesaire uzar. Önceden biliyorsunuz ki bunlar kendi kendine gelişiyordu ve biz bir şey yapmıyorduk. Artık bunu manuel bir şekilde geliştiriyoruz. Şimdi öncelikle bu çiçek gözlerden başlayalım. Evet, bunu topladım ama nasıl topladım diye merak ediyorsanız bunu bilgisayar üzerinden gösteriyorum. Mobil alan arkadaşlarımız kendi ayarını kendisi yapar. Çünkü ben mobil kullanmadığım için bilmiyorum maalesef. İlk önce dost küresi fırlatıyorsunuz. Ardından onu kullanmak için dost uygula yapıyorsunuz. Bunu ben bir tuşunun solundaki tuşu yaptım. Dost uygulada V tuşunu yaptım. Bu sizin seçiminize kalmış bir şey. V tuşunu artık biliyorsunuz ki kullanamıyoruz. Çünkü kalkan geliştirme artık yok. Bu kendi kendine gelişiyor veya yerden buluyorsunuz vesaire. Seviyeniz geliştikçe artıyor. Onu tam olarak bilmiyorum ama V tuşu kalkmış arkadaşlar. Onu söyleyebilirim size. Şimdi çiçek gözlerden başlayalım. V tuşuna basılı tutuyorum. Gördüğünüz üzere böyle faremi hareket ettirerek bunu seçebiliyorum. Bunu seçtikten sonra mesela buraya koyuyorum bunu. Ve bu biraz vakit geçirdikten sonra gördüğünüz üzere map'te kimin nerede olduğunu gösteriyor. Bunu anlık olarak göstermiyor fakat düşmanın o anki yerini size belirtir. Orada olup olmadığını gösterir. Çiçek gözler yani info almak için birebir. Şimdi sırada ciyakçı var. Bunu biliyorsunuz zaten. Videolarda görmüşsünüzdür. Böyle hareketlendirerek kendinizi fırlatabiliyorsunuz bu şekilde. Evet arkadaşlar, sırada kıvılcım var. Kıvılcımı da aldım. Mesela şu an bunu kullanıyor. Hani ben nasıl geçiş yapacağım diyorsanız aynı şekilde buradan seçebilirsiniz. Seçtikten sonra sağ tıkla geri iptal ediyorum ve elimde hazır bir şekilde bekliyor. Savaşa bu şekilde gidebilirim. Kıvılcım ise bildiğiniz el bombası gibi düşünebilirsiniz. Böyle patlıyor ve hasar veriyor. Gerçekten güzel bir hasar veriyor. Bunu denedim ben savaş içerisinde.
Şimdi sırada Değiş Tonton var. Bunun ne işe yaradığı hakkında size şöyle göstereyim. Evet, süre doldu. Gördüğünüz gibi bunu elime aldıktan sonra böyle değişik değişik objeler çıkıyor. Hangisini denk getirirseniz mesela şöyle yapıyorum. Bu şekilde hareket edip bir yerde saklanabiliyorum. Sol tıkla hareketimi kilitliyorum ve böyle kalıyor. Hani etrafıma baktığımda da artık normal bir obje olarak duruyorum. Ne zaman çıkıyor bundan onu bilmiyorum. Sanırsam süresi var sağ altta, aynen. 5 saniye sonra galiba bunun içerisinden de çıkacağım. Evet, süre doldu ama çıkmadım. Bunun hakkında pek bir bilgim yok. Sağ tıkla geri dönüşebiliyorum. Evet, Minisis hakkında size şöyle gösterebilirim. Minisis bildiğiniz üzere direkt adı üstünde olduğu gibi böyle bir smoke atıyor, iki tane. Bunu kullanabiliyorsunuz. Hemen geçiyor. Bu şekilde. Arkadaşlar, bu minik hakkında size bahsedeyim biraz. Bu arada videoyu Zack Wilder'dan alıntı alıyorum. Çünkü kendim denemedim. Mini'yi kullandığınızda o yeşil alanın içerisindeki kişiden size gidip eşya alıyor. Sizde ne eksik varsa onu size getiriyor diye biliyorum. Yanlışım olmasın çünkü denemedim daha oyunda bile. Eminim siz de denememişsinizdir. Ama karşıdaki adamın gördüğünüz üzere eşyasını bu şekilde alabiliyorsunuz. Eksinizi, gediğinizi getiriyor size düşmandan. En çok beğendiğim miniklerden olan bir tanesi bu. Türkçe ismini hatırlamıyorum. Bunun ne işe yaradığı hakkında size şöyle söyleyebilirim. Uzakta bir arkadaşınız öldü ve o arkadaşınızı yanınıza çekebiliyorsunuz. Mesela kullandı burada. Ve bu şekilde arkadaşınızı yanınıza çekebiliyorsunuz. Tabi bu sadece bu şekilde kalmıyor. Eğer arkadaşınız ölüyse de onu çekebiliyorsunuz ve yanınızda bu şekilde kaldırabiliyorsunuz. Bu şekilde ölen arkadaşınızı güvenli bir şekilde kaldırabilirsiniz ve oyununuza devam edebilirsiniz. Birkaç tane daha minik var ama bunlar muhtemelen size çok fazla denk gelmeyecektir. Biraz da size drop silahlarından bahsetmek istiyorum. Bu drop silahları gerçekten çok güçlü. Bir pompalı ve bir de nişancı var. Hakem nişancı tüfeği ve eliminatör pompalı tüfeği olarak geçiyor isimleri. Bunlar gerçekten çok fazla hasar veriyorlar. Kafadan vurduğunuzda her türlü tek atıyorsunuz. Zırhı ne olursa olsun. Yani 3 vuruşa kadar adamı öldürebiliyorsunuz. Eğer canı azsa zaten tek bile atabilirsiniz. Uzaktan da ortalama 4-5 vuruş gibi duruyor. Bir de nefes tutma olayı gelmiş. Bu olayı çoğunuz biliyorsunuzdur. Cross'u sabit bir şekilde tuttuğumda böyle oynuyor gördüğünüz gibi. Ama Shift'e bastığımda bu sabit kalıyor ve düşmana rahatça vurabiliyorsunuz. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.